Neredeyse tutacaktım
ama benden kaçtılar.
Babama söylesem bile
sana öyle gelmiş Onları bulmak çok zor.
der. Ne çok denesen de
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Mikrodalga.
Tamam çocuklar, bugünkü dersimizde mikrodalga fırınları öğreneceğiz. İnsanlar her türlü yiyeceği ısıtmak için bu çok özel cihazı kullanıyor.
Aa, vay canına. Burada ısınma şansımız var mı acaba?
Eğer dikkat ederseniz onu da öğrenirsiniz tabii.
Oo! Anladın mı? Şimdi dikkatli dinle. Dinliyorum, dinliyorum.
Genç tamirciler de insan çocukları gibi okula giderler. Ama anne babaları da onlara çok şey öğretir. Tamircilerin ebeveynleri onları her türlü aletin içinde tura çıkartır ve onların düzgün çalışması için ne yapmaları gerektiğini öğretir. Onlara şu cihazları gösterirler: bilgisayarlar, televizyonlar, oyun sistemleri ve bunlar gibi pek çok şey. Ayrıca mutfaktaki ocak gibi şeyleri de gösterirler. Arada bir eve yeni bir alet gelir. Tamircilerin daha önce hiç bilmedikleri bir şeydir. O şeyin nasıl çalıştığını öğrenmek için tamirciler toplanır ve insanların bastığı kılavuzları okurlar. Ama insanlar onlara kendileri okumaz.
Ve şimdi magnetrona bakma zamanı. Mikrodalgaları yayan şey odur.
Aa, yani yiyecek mikrodalgayı içine çeker ve bu onu ısıtır.
Bu doğru. Ve şimdi dikkatlice solunuza bakın.
Yaşasın! Özgürlük! Aa, Tom Thomas. Ne diyorsun? Çizgi film izleyelim mi?
Yapamam. Ödevimi yapmam lazım.
Öyleyse çabucak yap.
Ne zaman ödevimi yapmaya başlasam bir sebepten karnım çok acıkıyor.
Öyleyse çabucak ye.
Hayır. Ne kadar çabuk yersem o kadar çabuk ödevimi yapmaya başlarım. Soğumuş bile. Bunu ısıtmam lazım. Bir dakika yeterli olur.
Onlar sıradan kablolar değildir. Onların kullanıldığı...
Masya, neler oluyor?
Fazla yüklenmiş gibi görünüyor. Mikrodalga yanabilir.
Öyleyse buradan kaçsak iyi olur.
Kaçmak ne demek? Bu mikrodalgayı kurtarmamız gerekiyor.
Aa!
Simka ve Masya içeride.
Aa, Simka, yardımına ihtiyacım var. Didiş.
Oh, mikrodalganın nesi var? Şimdi bozuldu gibi görünüyor.
Bozulduysa kimin umurunda? Önemli olan Simka'nın ve Masya'nın bozulmamasıdır.
Bak, burada kimse yok.
Tabii ki. Biz <coughs> duvarın arkasındaydık. Orada neler olduğuna inanamazsınız. Ay işte burada. Tom Thomas, neden mikrodalganın içine çatal koydun?
Neden olmasın, buna iznin yok mu?
Unutma, mikrodalganın içine asla metal obje koyma. Eğer mikrodalganın içine çatal ya da kaşık koyarsan onu yakabilirsin. O zaman onu tamirciler bile onaramaz. Bir tabağın kenarındaki ince metal bordür bile ciddi problem çıkarabilir. Ayrıca poşetin içindeki yiyecekleri ve şişeleri mikrodalganın içinde ısıtma. Son bir şey daha. Yumurtaları kabuğuyla içine koymayı düşünme bile. Onlar patlarlar.
Affedersin, bunları bilmiyordum.
Nolik, sen ne düşünüyordun? Neden Tam Thomas'ı bu konuda uyarmadın ha? Bugün okulda değildin. Şimdi sen de bilmiyorsun. Nolik, nereye gidiyorsun? Seninle konuşuyorum. Nereye gideceğim? Gidip mikrodalgaları çalışacağım.
Ve ben de şimdi ödevimi yapacağım.
Ama ilk önce biraz yemek yiyeceksin değil mi?
Hayır, yemek yemeyeceğim. İlk önce gidip bir saat oyun oynayacağım.